Bugün sizin için derlediğimiz kaynaklara dayanarak hani hepimizin aklına takılan bir soruyu konuşalım diyoruz. Neden bazı insanlar, özellikle de kaynak metinlerimizde kafirler yani inanmayanlar diye geçenler sanki dünyada hiç dertleri yokmuş gibi yaşarken inananlar daha çok zorlukla karşılaşıyor gibi duruyor?
Evet, bu çok yaygın bir soru. Gerçekten de insanın dünya hayatındaki adalet algısını, ilahi planı sorgulatan bir durum değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi bize sağladığın kaynaklar özellikle Kur'an'daki Tevbe, Taha, Kalem gibi surelerden, yani bölümlerden çeşitli ayetlere, ifadelere bakıyor. Ve diyor ki bu dışarıdan görünen refah aslında bir imtihan olabilir. Hatta istidraç denilen özel bir durum ya da üstü kapalı bir azap bile olabilir.
İstidraç, yani yavaş yavaş sona yaklaştırma gibi mi?
Gibi, evet. Yani işin ilginç yanı ilk bakışta anlaşılmayacak, daha derin bir teolojik bakış açısı sunuyor bu kaynaklar.
Peki kaynakların ilk sorduğu şey çok temel aslında. O insanların hayatlarının gerçekten pürüzsüz olduğunu, dertsiz olduğunu nereden biliyoruz ki?
Tam üstüne bastın.
Yani bize yansıyan belki de çok küçük bir parça sadece.
Kesinlikle öyle. İçlerinde ne fırtınalar kopuyor bilemeyiz. Hatta kaynaklar Tevbe suresinin yani 9. bölümün 55. ayetine özellikle dikkat çekiyor. Diyor ki, onların malları da evlatları da seni imrendirmesin. Allah onlarla onları dünya hayatında azap etmek ve canlarının kafir olarak çıkmasını istemektedir. Yani bu yoruma göre sizin o imrendiğiniz şeyler
O zenginlikler, o imkanlar.
aynen aslında onlar için bir sıkıntı, bir huzursuzluk kaynağı olabilir, farkında olmadıkları bir azap yani.
Bu çok çarpıcı bir bakış açısı gerçekten. Peki diyelim ki bazı durumlarda her şey hakikaten yolunda gidiyor gibi. Pürüzsüz.
Hah, işte orası da ilginç.
Kaynaklar buna ne diyor?
Buna da değiniyorlar. Diyorlar ki bu Allah'ın farklı bir planı olabilir. Hani o bahsettiğim istidraç kavramı burada devreye giriyor. Mesela Kalem Suresi 44. ayet. Onları bilmedikleri bir yönden yavaş yavaş azaba yaklaştıracağız.
Bilmedikleri bir yönden, yani farkında olmadan mı?
Aynen öyle. Farkında olmadan onlara verilen o nimetler, sağlık, başarı, zaman, mühlet aslında onları adım adım kötü bir sona taşıyan bir süreç olabilir. İpin ucunu yavaş yavaş bırakmak gibi hani.
Anladım.
Bir de Taha suresi 131. ayet var. Orada da bu dünyadaki süslerin, işte o cazip şeylerin geçici birer imtihan aracı olduğu ve herkese değil, özellikle onlardan bazı kesimlere verildiği vurgulanıyor.
Yani bu nimetler aslında işi daha mı zorlaştırıyor onlar için?
Bu perspektife göre evet.
İmtihanı daha çetin hale getiren unsurlar olarak görülebilir.
Vay be. Kaynaklar daha da ileri gidiyor galiba. Zuhruf suresi 33-35 ayetler.
Evet, orası da çok çarpıcı.
Eğer insanlar sırf zenginliğe kapılıp topluca imandan uzaklaşma tehlikesi olmasaydı, Allah'ın inanmayanlara çok daha fazlasını verebileceği söyleniyor. Gümüş tavanlar, altın eşyalar, süsler.
Aynen öyle. Metinlerin burada vurguladığı şey şu aslında. Dünya nimetleri Allah katında ne kadar geçici, ne kadar göreceli. Asıl kalıcı olan ahiret. Yani diyor ki, insanlar sırf o aşırı lükse imrenip yoldan çıkmasın diye bu kadar büyük zenginlik özellikle verilmiyor. Öncelik dünya değil, ahiret hazırlığı olmalı.
Çok net bir mesaj. Peki son olarak bir benzetme var dedin değil mi Münafıkun suresinden?
Evet, Münafıkun suresi yani iki yüzlüleri anlatan bölüm. Orada 4. ayette geçen bir ifade var. İnanmayanlar veya münafıklar için elbise giydirilmiş kütüklere ya da duvara dayandırılmış kütüklere benzetiliyorlar.
Duvara dayandırılmış kütükler, yani dışı var, içi boş gibi mi?
Aynen öyle. Dışı belki süslü, etkileyici görünüyor ama özünde bir dayanağı yok, boş. Kaynak metin bu ifadeyi dış görünüşün ne kadar aldatıcı olabileceğini göstermek için kullanıyor. Size iletmek istediği mesaj da şu aslında, o görünen cafcaflı hayata, o etkileyici dış görünüşe aldanıp imrenmeyin.
Yani elimizdeki değerleri, inandıklarımızı sorgulamayalım bu görüntüler yüzünden.
Kesinlikle doğru bildiklerinizi bu yanıltıcı görüntülere bakarak sorgulamayın diyor.
O zaman şöyle bir özetleyelim. Sizinle paylaştığımız kaynaklar diyor ki, inanmayanların dünyadaki o parlak görünen hayatları aslında ilahi bir planın parçası olabilir. Belki bir imtihan, belki bir aldanış, belki de gizli bir azap.
Evet, Kur'an ayetlerine dayanarak bu yorumları getiriyor. Görünenin ardına bakın, dünya ahiret dengesini farklı bir gözle değerlendirin diyor.
Peki tüm bunlar sizin için, dinleyenlerimiz için ne ifade etmeli? Nereye varmalıyız buradan?
Kaynakların altını çizdiği temel nokta aslında şu. Tercih kişiye ait. Ali İmran Suresi 145. ayette buna işaret ediyor. Metinlere göre kim bu dünyanın geçici nimetini isterse ona ondan verilir ama ahirette bir payı kalmayabilir. Kim de ahiret mükafatını hedeflerse onun kazancı arttırılır. Seçim meselesi yani.
Anladım.
Ve son olarak kaynaklar düşünmeniz için ortaya bir soru atıyor. Oldukça düşündürücü bir soru. Acaba o insanların bu dünyada başlarına gözle görülür bir sıkıntı gelmemesi gerçekten onların lehine mi işliyor yoksa aleyhlerine mi?
Oo, bu ağır bir soru.
Metin tam olarak şöyle bitiyor. Sakın defterleri henüz yaşarken dürülmüş olmasın.
Defterin yaşarken dürülmesi.
Evet, bu olaylara çok daha uzun vadeli, çok daha derinlikli bir perspektiften bakmaya iten, gerçekten üzerinde durup düşünmeye değer bir soru.